Herkese merhabalar. 4. sınıflar için küp konusundayız. Birim küplerden oluşan burada bir testimiz var. Nasıl çözeceğimizi hemen göstermek istiyorum size. Birinci sorumuzda diyor ki aşağıda çizimleri verilmiş olan yapıların hangi ikisindeki eş küpler sayısı birbirine eşittir? Biz bu tarz sorularda her zaman öncelikle tabanı sayıyoruz arkadaşlar. Yani en alttan başlıyoruz, yukarı kadar çıkıyoruz karışıklık olmasın diye. Şimdi bakıyorum, birincisinden başlayalım. Tabanımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada 12 tane birim küp var. Burayı sayalım. Şimdi burada tabanda görüyorum. 1, 2, 3 tane böyle sıralar var. O zaman 3'e 3'er sayacağım. 3, 6, 9. En altta 9 tane. 10, 11, 12. 12 tane de burada var. İşte gördüğümüz gibi bu ikisi birbirine eşit. Yani A, B birbirine eşit diyebilirim. Yine de diğerlerini de göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 8 tane birim küp var. Yine buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de burada var. Diğer sorumuza bakalım. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda yukarıdaki yapı kaç eş küpten oluşmuştur demiş. Hemen bakalım. Yine tabandan sayıyorum. 1, bakın arkada görüyoruz. 2, 3, 4, 5. Şuradan da anlıyorum. Bunun altında da var 6. Burada 6 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi üstleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de burada var 6. Toplamda 12 tane yaptı. 6, 6, 12. Gelelim 3. sorumuza. Şimdi 3. sorumuzda bakalım bizden ne istiyor? Yukarıda yapının üstten görünümü ve kullanılan birim küp sayısı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi ben bu yapıya yukarıdan baktığımda arkadaşlar, yukarıdan bakınca nasıl göreceğim? Şu çıkıntıları görmeyeceğim bakın. Çünkü en üstten bakıyorum. O çıkıntılar sanki bana birleşikmiş gibi gelecek. Şu kısım bana. Önünde de iki tane şöyle var. O zaman ben şöyle bir çizgi gibi göreceğim şu kısmı. Şu çıkıntıları görmeyeceğim dediğim gibi. Bir de önde iki tane parça göreceğim. Değil mi? Hangisinde böyle bir şey var? Ya bu olacak ya da bu olacak. Şunlar zaten B ve C elendi. Şu kısmı eliyoruz. Şimdi bunu istedikleri şekle yani döndürebilirler. İster bu tarafa döndürürler, ister bu tarafa. Hangisi olduğunu biz bulmaya çalışacağız. Sayılardan bulalım. Çünkü bize bir de sayılarını istemiş. Üstten görünümün ve birim küp sayısını. Şimdi burada kaç tane var? 1, 2, 3. Bir de bunun altında var 4. Baştakinde 4 tane olacak arkadaşlar. Ve bu 4'ün hemen tabanında da bir tane daha görünüyor. Bakın o zaman bu elendi. Yani şurada bir çıkıntı olması gerekiyordu. A da elendi. Şurada olacak. Bakın 4 tane, bir de önde bir tane birim küp var. Şimdi burayı sayıyorum. 1, 2, 3. 3 tane, bir de önünde bir tane birim küp var. Bakın bunlar eşleşti. Burada 2 tane, burada 2 tane olmak üzere üstten görünen birer tane birim küp var. O zaman cevabımız D şıkkı olacak.
Gelelim dördüncü sorumuza. Bakalım orada ne istiyor bizden? Aşağıda açınımı verilen küp kapatıldığında karşılıklı yüzlerin üzerinde yazan sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Hemen karşılıklı yüzleri bulalım bunda. Nasıl yapacağımızı da göstermek istiyorum size. Hatta boyamak da istiyorum bunu. Diyelim ki ben buradan başladım. Bunun karşılıklı yüzünü bulmam için şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi 2 ve 3 bir kere bunun karşısında olamaz. Çünkü bakın bitişiğinde hemen yanında. Çünkü buradan ayrıtlardan birbirine bağlanmış. Şurası da kesişim noktası. 2 ve 3 zaten olamaz. O zaman biz bunu bulmak için karşılıklı kenarları bir tane kare atlayıp bir sonrakini yapıyorduk. O zaman bunun karşısında 4 vardır kesinlikle diyeceğiz. Gelelim 2'yi yapalım mesela. 2'yi sarıyla boyayayım. 2'nin karşısındaki yüzü bulalım. 3 kesinlikle olamaz. Çünkü bakın bitişiğinde 4 de zaten değil. Hemen bunu bir tane kare atlıyormuşum gibi düşün. Şuraya atlıyorum, burası. Bunun karşı yüzü burası. Ve diğerini de yeşille yapalım. 3'ün karşılıklı yüzü zaten gördüğünüz gibi geriye kalan yüz. 4 ve 5 olamaz. Çünkü bunlar buna bağlı. Şuradan şöyle bağlı. O yüzden altıncısı bunun karşılıklı yüzü diyeceğiz. Şimdi karşılıklı yüzlerin üzerinde yazan sayıların toplamı hangisidir demiş. Bakıyoruz arkadaşlar. 1 ile 4 karşılıklı yüzler. 1 ile 4'ü toplayacağız. 5 yapıyor. 2 ile 5 karşılıklı yüzler. 2 ile 5'i toplayacağız. 7 olacak. 3 ile 6'yı toplayalım. Karşılıklı yüzler yine. Bunlar da 9 yapacak. Şimdi bana acaba <laughs> yazan sayıların toplamı hangisi olabilir demiş. 5 olabilir. 7 yok içlerinde bakın. 9 da yok. O yüzden cevabım C olacak. Demek ki bir tanesini istemiş. Hepsini bulduğumuz için kolaylıkla cevap verebiliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.